Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün minimalizm üzerine biraz sohbet konuşma yapmak istiyorum. Biraz sizlere minimalizm konusunda tüyolar vermek istiyorum. Ben de minimalizm ve sadelik yolunda ilerlerken, yani bu sürece girmeye karar verdiğimde açıkçası biraz çekinmiştim. Daha önceki videomda bahsetmiştim sizlere, işte tüketim çılgınlığını azaltmak, işte bir şekilde çevreye daha fazla katkı sağlamak. Bunları yapabilmek için minimalizm ve sadeliğe yönelmeye karar vermiştim ve bu süreçte biraz çekincelerim vardı açıkçası. Benim yaşadığım bu çekincelerden de yola çıkarak dedim ki biraz böyle minimalizme girmek isteyenlere, biraz daha hayatını sadeleştirmek isteyenlere, biraz daha tüketim çılgınlığını azaltmak isteyenlere hayatında tüyolar vermek istiyorum minimalizme girerken kolaylık sağlaması açısından. Bu yüzden de bu videoyu çektim. Eğer videoyu merak ediyorsanız izlemeye devam edin lütfen. Birinci tüyomuz daha az kağıt israfı yapmaya yönelik olacak. Yani bir minimalist olarak kağıt israfını nasıl azaltabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi artık birçok bankanın işte size dekontlarını mail olarak atıyorlar. Ekstrelerinizi mail olarak atıyorlar size. Ve bu şekilde siz de kağıt israfını açıkçası biraz önlemiş oluyorsunuz. Bence bu çok önemli bir şey. Bence bu bankaların yaptıkları ya da uçuş şirketlerinin yaptığı çok güzel bir şey. Mesela bir uçak bileti alıyorsunuz. Bunu kağıda bastırmak yerine şöyle yapabilirsiniz. Elektronik olarak telefonunuza alabilirsiniz onun kodunu ve uçağa binerken bir şekilde o kodu göstererek girebilirsiniz. Aynı şekilde işte dediğim gibi bankalardan dekont alırken de bu şekilde mail olarak alabilirsiniz. Ekstrelerinizi bu şekilde mail olarak alabilirsiniz. Böylece gerçekten kağıt israfını azaltmada katkı sağlamış olursunuz diye düşünüyorum. İkinci tüyomuz ise kozmetik ürünü ya da bakım ürünü alırken kesinlikle öncesinde testerlarını denemek ya da testerlarını istemek satın almadan önce. Bu nasıl bir fayda sağlar diyecek olursanız hepimiz bunu aslında yaşamışızdır hayatımızda. Örneğin bir fondöten almaya gittiğinizde tester yoktur. Bir şekilde göz kararıyla satın alırsınız. Eve gelirsiniz, ne o fondöten cilt tipinize uyar ne de renk olarak yüzünüze uyum sağlar. Ve bunun sonucunda da paranızı boşa harcamış olursunuz. Bu gerçekten kötü bir şey. Para israfı yapmak kötü bir şey. Bunun sonucunda para biriktiremezsiniz. Kozmetik ve bakım ürünü satın alırken gidin kesinlikle testerını satın alın. İşte bir gün yüzünüzde deneyin o ürünü ve cildinize uygun mu, cilt tipinize uygun mu, memnun kaldınız mı? Buna önce bir karar verin. Daha sonrasında gidin o ürünü satın alın. Böylece göreceksiniz hem akıllı, bilinçli bir alışveriş yapmış olacaksınız. Hem de boşuna para harcamamış olacaksınız. Üçüncü tüyomuz giyim alışverişinde yapabileceğiniz bir şey aslında. Giyim alışverişi yaparken, kıyafet alışverişi yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler olmalı minimalizmi eğer sadeliği benimsiyorsanız. Alışverişe gittiğinizde şöyle düşünün. Genellikle ben şunu öneriyorum. Alışverişe giderken, giyim alışverişlerine giderken indirimden satın almak daha karlı oluyor bazı şeyleri ya da sezon sonlarında falan satın almak daha karlı oluyor. Gidip şunu düşünün o kıyafeti satın alırken, bunu alırsam nelerle kombinleyebilirim? Dolabımda her şeyle kombinleyebilir miyim? Ya da zamansız bir parça mıdır bu satın aldığım? Ona dikkat etmenizi öneriyorum size.
Yani giyim alışverişi yaparken alacağınız kıyafetlerin zamansız olmasına bakın. İşte bir sonraki sezonda modası geçecek bir şeyse satın almayın. Gerçekten sizin paranızı boşa harcatır. Onun haricinde her şeyle kombinleyebiliyor musunuz? İşte o renk uyumlu mudur, sizi yansıtıyor mudur? Bunları düşünerek biraz daha bilinçli giyim kıyafet alışverişi yaparsanız sizler için daha faydalı olur. Dördüncü tüyomuz ise hayatınızda zamanınızı boşa harcamamanıza yönelik bir tüyo olacak. Bence güne başlamadan önce gününüzü planlamanız çok önemli. Bu noktada hem zamanınızı boşa harcamazsınız hem de işlerinizi önem sırasına göre sıraladığınızda hangisini daha önce yapmanız gerektiği, hangi işinizi daha önce bitirmeniz gerektiği ile ilgili bir fikriniz olur kafanızda. Ve işlerinizi bu şekilde sıraya koyarak yaptığınızda, sıraya koyarak bir şekilde hallettiğinizde işlerinizi gün sonunda o yapmanız gereken işleri bitirdiğinizde gerçekten kafanız, zihniniz daha rahat olacak ve her günün başında bunu yapmaya dikkat edin. Bunu bir ajanda ile yapabilirsiniz ya da elektronik bir ajanda ile yapabilirsiniz eğer yazarak bir şeyleri planlamayı sevmiyorsanız. Ama mutlaka güne başlamadan önce gününüzü planlamayı unutmayın. Bu size boşa vakit kaybı yapmanızı engelleyecek bir şey olacak. Beşinci tüyomuz ise geri dönüşümlü ürünler kullanmak. Yani şöyle söyleyeyim, ben çevre konusunda biraz böyle takıntılı değilim ama çevre konusunda duyarlıyım diyelim. Bu yüzden geri dönüşümlü ürünler kullanmak çok önemli diye düşünüyorum. Bu nasıl olabilir? İşte biraz daha geri dönüşümü olmayan ürünleri hayatınızdan çıkarmaya başlayabilirsiniz. Biraz daha sağlıklı ürünlere yönelebilirsiniz belki. Bu bir ürünün ambalajını satın alırken de dikkat etmeniz gereken bir şey bence. O noktada geri dönüşümü olan ürünler kullanmaya dikkat edin lütfen. Bu da minimalizm ve sadeliğin en önemli kurallarından birisi zaten. Altıncı tüyomuz, mail adresinizi bir gün oturun ve düzenleyin. Şöyle ki bu hepimizin yaşadığı bir sorun. Dijital ortamda bir şeylere kaydolurken, bir şeyler yapmak isterken bir şekilde mail adresimizi sunuyoruz o firmalara, marka. Ve onlar da bize gün içerisinde bir sürü mail atıyorlar. Sabah akşam fark etmez bir şekilde önceden SMS atıyorlardı. Şimdi mail fazlalığı var. Mail kutumuzda böyle dağ oluyor ve hiçbirini okumuyoruz. Ben açıkçası okumuyordum. Ve sonra bir gün dedim ki ya bu böyle olmayacak. Benim gözümü rahatsız ediyor ve önemli e-postaları falan kaçırıyorum bu süreçte. Şöyle dedim, bir gün oturayım, akıllıca düzenleyeyim. İşte mesela gelen böyle aşırı satış mesajları oluyor. Bunları spamleyeyim, işte görmeyeyim, benim aklımı da çelmesin, gideyim işte alışveriş yapmayayım diye düşündüm fazladan, israf yapmayayım diye düşündüm. Bu noktada sizin de bir gün gerçekten zamanınızı ayırıp oturup mail adreslerinizi düzenlemeniz ve temizlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu da minimalizme geçiş yaparken, hayatınızı düzenlerken katkı sağlayacak bir tüyo bence. Yedinci tüyo ise kitap alışverişiyle alakalı olacak. Bu noktada aslında ben biraz hassasım. Ben de kitap koleksiyonu yapmayı ve bir kütüphane oluşturmayı çok seviyorum. Gerçekten okumak istediğim ve bana fayda sağlayacak kitapları almayı seviyorum. Ama bazen şöyle düşünüyorum. Bazı kitaplar fazla pahalı geliyor bana. Mesela bir roman oluyor, 35 lira 40 lira veriyorsunuz o romanlara. Ama ben genellikle bu şekildeki romanlara geri dönüp okumuyorum. Şunu düşündüm. Madem böyle bu kitaplara 35-40 lira 45 lira gibi fiyatlar vereceksem neden gidip bunları kütüphaneden okumuyorum diye düşündüm. Bu noktada hepinizin ulaşabileceği bir şey aslında.
Şehirlerimizin birçoğunda işte üniversitelerin kütüphaneleri var, milli kütüphaneler var. Bunlardan faydalanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bazı kitaplara bu kadar aşırı paralar vermek yerine işte kütüphanelerden o kitapları satın alıp okumak, daha sonrasında tekrar kütüphaneye teslim etmek önemli. Ha şöyle bir şey olur. Gerçekten çok beğendiğiniz bir seri olur, gerçekten çok beğendiğiniz bir yazar olur, merak ettiğiniz bir şey olur ya da biraz daha kültür sanatla alakalı kült eserler olur. Onları gidip elbette satın alırsınız ama benim bahsettiğim şey biraz daha böyle romanlara yönelik bir durum. 8. tüyomuz ise bir arkadaşınıza, bir yakınınıza, erkek arkadaşınıza, kız arkadaşınıza ya da bir hediye alırken biraz daha maneviyata yönelmenizi öneriyorum ben. Ben her zaman biraz öyle bakış açısı olan bir insanım. Manevi şeylerin daha önemli olduğunu ve yıllarca daha hatırda kalır şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden hem bu şekilde hediyeler almaya karar vermeniz, biraz daha kendi el emeğinizle ya da kendi düşüncelerinizi, duygularınızı katarak aldığınız hediyeler belki manevi olarak daha değerli diye düşünüyorum. O yüzden hem size hediye satın almada bence daha fayda sağlayacak, biraz daha kendinizi geliştirmeniz, biraz daha yaratıcılığınızı ya da kendinizi ortaya koymanızı sağlayacak. Bu şekilde düşünüyorum ben. O yüzden hediye satın alırken, hediye düşünürken bence biraz daha maneviyata yönelmeniz, biraz daha kendi emeğinizle yaptığınız şeyleri sunmanız hediye olarak daha güzel olur diye düşünüyorum. 9. maddemiz atıklarınızı ve çöplerinizi ayırarak atmanız gerektiğiyle ilgili olacak. Bu tüyo aslında önemli bir tüyo. Ben ailemle yaşadığım için bunu çok fazla yapamıyorum. Ama eğer sizin kendinize ait bir eviniz falan varsa bunu çok kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz. İnanın ki atıklarınızı, çöplerinizi bu şekilde kategorize ederek atmak çevreye çok fazla fayda sağlıyor. Bu birçok kişi tarafından önemsenmeyen bir şey. Ama aslında gerçek şu ki bu şekilde ayırarak kullanmak çok daha faydalı çöpleri atmak açısından. Yani örneğin işte plastikleri ayrı bir yere, şişeleri ayrı bir yere, işte diğer geri dönüşümlü ürünleri ayrı bir yere attığınız zaman çevreye hem çok daha fazla fayda sağlamış oluyorsunuz hem de siz de planlı bir şekilde zaten eşyalarınızı, çöplerinizi ayırmış oluyorsunuz. 10. ve son maddemiz minimalizmin olmazsa olmaz konusuyla alakalı. Minimalizmde şöyle bir şey dedik. Çevrenizdeki gereksiz bulduğunuz her şeyi temizleyin, bir kenara koyun. Daha sonrasında işte ne yapacağınıza kendiniz karar verin. Gereksiz olarak gördüğünüz, kullanmadığınız eşyalarınızı ayırıp bir kenara koyduğunuzda lütfen onları çöpe atmayın. Bu tüyo onun için bir tüyo olacak. Bu ayırdığınız giysileri, eşyaları, kozmetik ürünlerini, bakım ürünlerini olabilir vesaire, ne olursa kitaplar olabilir. Bağışlayın. Bağışlama durumunda da biraz çekinceniz varsa eğer şöyle yapabilirsiniz. Mesela benim üzerimde bir şeyi çok beğenmiştir bir yakınım, arkadaşım. Giderim, hani ben bunu çok giymiyorsam ona hediye ederim gibi düşünün. Bu şekilde hareket etmek, işte hediye etmek, giymediklerinizi hediye etmek, kullanmadığınız eşyaları hediye etmek ya da bağışlamak çok önemli minimalizm, sadelik açısından. O yüzden lütfen çöpe atmayın. Bir şekilde bağışlayın, ihtiyacı olan insanlara, ihtiyaç sahiplerine ulaştırın ya da hediye edin bu eşyaları. Böyle hareket etmeniz gerçekten bu işin felsefesine Biraz daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Evet, benim minimalizmle ilgili, hayatınıza sadeliği uygulayabilmekle ilgili verebileceğim tüyolar bu şekildeydi. Ben hayatımda bunları uyguladığımda gerçekten daha düzenli yaşadım ve kafamın, zihnimin daha rahat olduğunu gördüm. Eğer siz de minimalizm ve sadeliğin o kafasına girebilirsiniz, gerçekten onu yaşayabilirseniz kendinizdeki değişime inanamayacaksınız. Çünkü ben öyle olmuştum. Çevremdeki herkes biraz daha değiştiğimi, tavırlarıma yansıdığını, işte hayatımın içerisinde daha değişik bir konumda olduğumu falan söylemişlerdi. Ben de kendimde bu değişikliği fark ettikten sonra zaten o videoyu yapmaya karar vermiştim. Ve yine bu şekilde hayatımda bunu ilerlettikçe sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de ister misiniz bu şekilde minimalizm videoları, hayatımızda tüketimi biraz daha azaltmaya yönelik yapabileceğim videoları ister misiniz? Lütfen bunu benimle yorum kutucuğunda aşağıda paylaşın. Umarım bu tüyolarım, söylediklerim sizin için faydalı olmuştur. Umarım hayatınızın bir yerinde bir şekilde bu tüyoları uygulayabilirsiniz. Gerçekten kendinizdeki değişimi dediğim gibi görünce inanamayacaksınız. Öyleyse bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.